İlk arkadaşlık maç İnönü Stadyum, ateş ateş. Ben önce otobüsteyim. Geldi, atmosfer gördüm. Soyunma odası, telefon aldım. Annem, bir şey soracağım. Bana dua et. Gol atmak istiyorum çünkü bence de bu taraftarlar deli. Sen haber vermiyorsun sana maçtan sonra bana öldürürler. Vallahi billahi.
Korktun o kadar.
Her maç. 1,5 saat önce maç.
Hı hı.
Annem lütfen dua bana yap.
Oy.
Dua güzel yani. Her maç gol atıyorum yani.
<chuckles> Bir de o zamanlar Sergen'e sürekli zaten herhâlde bu korkuyla diyordun. Sergen benim gol atmam lazım, bana pas ver.
Evet. <laughs>
<laughs>
Sergen sert bir orta ve gol! Pascal Nouma!
Ben dedim o zaman da ben 2003'te kanser de var ve ben kondisyon falan kötü. Tabii ki çok az oynuyorum. Ve ben dedim Sergen lütfen ne zaman top geldi sen bana ver gol atıyorum. Böyle önce sözleşme yapıyoruz maç önce.
<chuckles>